Herkese merhabalar, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bomba gibi bir kek tarifiyle geldim. Bu tarifi kesinlikle kaydetmenizi istiyorum. Bildiğiniz tüm elmalı kek tariflerini unutturacak bir tarif. Karamelli, elmalı, nefis bir kek oldu. Umarım sizlerle denedikten sonra beğenirsiniz. Sizleri hiç bekletmeden hemen tarifin detaylarına geçelim. İlk olarak karamel kısmını hazırlıyoruz. beş yemek kaşığı kadar toz şekerini orta ateşte şekeri yakmadan karamelize hale getiriyoruz. Şeker çok hızlı yanabilir. O yüzden orta ateşe alalım ve başından ayrılmayalım. Ara ara karıştırabilirsiniz ama çok karıştırmanıza, sürekli karıştırmanıza hiç gerek yok. E, zaten az bir miktar şeker var. Karamel rengini aldıktan sonra içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Margarin de ilave edebilirsiniz. E, içerisindeki yağ eridikten sonra kenarda bekletmiş olduğum elmalarım var. Elmaları da suda bekletmiştim kararmasın diye. E, yaklaşık iki buçuk üç tane elma diyebilirsiniz. Benim elmalarım büyüktü. iki buçuk kullandım. Ee, eğer küçükse üç tane kullanabilirsiniz. Soydum ve küp küp doğradım. Bu aşamaları e, hızlıca geçtim ki sizleri sıkmamak için. Elmaları dilimledikten sonra böyle iri iri küpler halinde doğrayabilirsiniz. Ocağımın altını kısıyorum. Elmaları eklediğinizde gördüğünüz gibi içerisindeki karamel, e, şeker kısmı taşlaşıyor. Yani çok katı bir hal alıyor. Ama kısık ateşte elmalar ısındıkça ve şeker tekrar kaynadığı zaman, e, göreceksiniz, e, çözülecek içerisindeki şekerler tekrardan ve kaynadıktan sonra tamamen o, e, suyunu çektirmemiz gerekiyor. Kek harcının içerisinin hamur kalmaması için. Orta ateşte bu işlemi yapabilirsiniz. Böylece elmalar da yanmamış olacaktır. Kırmızı ve sarı elma ku-, e, karışık kullandım bu arada. Yeşil de kullanabilirsiniz. Belki biraz daha şekerini arttırabilirsiniz. Çünkü yeşil elma daha ekşi oluyor. Varsa kırmızı ve sarı daha iyi olacaktır. Gördüğünüz gibi içerisindeki şeker tekrar kendini bıraktı ve tamamen, e, suyunu çektikten sonra içerisine iki çay kaşığı kadar tarçın atıyorum. E, tarçın damak zevkinize göre miktarı değişebilir. E, ben bol tarçınlı seviyorum ve dolu dolu ekledim. Tarçınla birlikte de şöyle biraz kavurduktan sonra ocağımın altını kapattım. Ilınmaya bekliyorum. E, bu arada da kekini hazırlayacağım. üç yumurta, büyük boy yumurta kullandım. bir su bardağı toz şeker. E, bu malzemeleri güzelce çırpmamız gerekiyor. Tıpkı krema kıvamına gelene kadar. Rengi iyice açılıp köpük köpük olduktan sonra Diğer malzemelerimizi ilave edeceğiz. bir su bardağı yoğurt ekliyorum. Yumurtanın ve yoğurdun mutlaka oda sıcaklığında olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi kek harcı gayet güzel bir şekilde kabarmış, iki katı hacmine çıkmış. bir su bardağı yoğurdun üzerine yine aynı bardakla bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Yoğurdum ev yoğurduydu. Eğer koyu kıvamlı bir yoğurtsa daha sulu yerinden alabilirsiniz. Un miktarı da yoğurdun kıvamına göre değişebileceği için o kontrolle eklemekte fayda var. Sıvı malzemeleri de şöyle bir karıştırdıktan sonra kuru malzemelerini eleyerek ekliyorum her zamanki gibi. İlk etapta iki su bardağı un ekledim. bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozu. Ardından yarım su bardağı daha un ilavesi yaptım. Ama dediğim gibi sizler yine yoğurdunuzun kıvamına göre un miktarını ayarlayabilirsiniz. Birden eklemeyin. Kek harcı çok koyu bir kıvamda olmasın, üzeri çatlamasın. Unu eledikten sonra bu aşamadan sonra spatula ile karıştırıp kek harcımızı artık hazırlamış oluyoruz. Mutfak şefiniz varsa en düşük ayarda çırpabilirsiniz. O yumurta ve şekerin kabarmış hacmini söndürmeden. yirmi altı santim çapında bir kek kalıbı kullanıyorum. Tabanına da yağlı kağıt ekledim ki yapışmasın diye. Yumurta miktarını bir artırarak kare büyük boy borcam ya da yuvarlak borcamla da yapabilirsiniz. Yumurta ile birlikte un miktarını da arttırmanız gerekecektir. Bunu da belirteyim. Hazırlamış olduğumuz kek harcının üzerine soğuttuğumuz elmalı karışımı ekleyeceğiz ve can alıcı nokta bu oluyor. Sosu efsane olmuştu. O yüzden ısrarla denemenizi tavsiye edeceğim. Ve dediğim gibi bu kış favori tariflerinizden bir tanesi olacak. Üzerindeki sos sıcak olursa yumurtayı, kek harcını pişirmiş olur. O yüzden mutlaka kenarda soğumaya bırakmamız gerekiyor. Kaşık yardımıyla her yerine gelecek şekilde bu karışımı yaydırıyoruz. Çok fazla karıştırıp kekin içerisine geçmesini engelleyelim. Ben direkt üzerine döktüm ve üzerine eklediğim cevizden sonra hafif karıştırdım. O şekilde fırına attım. Bu arada fırınımı da yüz seksen derece ayarında şöyle bir beş dakika ısıtıyorum. Ilık fırına atıyorum. Fan kullanmıyorum. Fan genelde poğaça ve keklerin üzerini kurutuyor. Ee, o yüzden çok sevmiyorum. Sadece alt üst ayarını kullanıyorum fırının. İri kıyılmış cevizle üzerini de süsleyip fırına gönderiyorum. İlk yirmi beş dakika fırının kapağını hiç açmayın. Sonrasında da e, bıçak ya da kürdan batırarak içinin pişip pişmediğini anlayabilirsiniz. Her fırın farklı derecede farklı performans gösteriyor. Fanlı fırın kullanıyorsanız, yani turbo fırınlarda fan kullanılıyor. O zaman dereceyi birazcık daha düşürüp daha uzun sürede pişirebilirsiniz.
Kekimiz hazır. Kenarlarından bıçakla kaldırıp artık sunum yapabiliriz. E, bu keki arkadaşlarıma ikram etmiştim. Her biri ayrı ayrı bayıldılar. O yüzden e, tarifi paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Üzerine bisküvi kremam vardı. Karamelize bisküvi kreması. Karamelli elmalı keke de o kadar çok yakıştı ki e, bu karamelize bisküvi kreması e, Lotus'tan daha maliyetsiz olan, böyle her türlü pasta ve keklerinizde kullanabileceğiniz bir krema. Kahvaltıda da kullanabilirsiniz. Ki dediğim gibi karamelli tariflere, kurabiyelere de çok yakışıyor. Dilerseniz onun da linkini aşağıya bırakıyorum. Almak isteyenler için bolca üzerini e, bu kremayla kaplayarak sunum yapacağım. Krema torbalarım ve kullanmış olduğum pasta malzemelerin hepsi yine aynı linkte olacak. Bakabilirsiniz. İçi pamuk gibi, dışı böyle cevizli, kıtır kıtır çok güzel bir kek oluyor. Ee, size anlatırken de şu an canım çekti. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Öyle güzel bir kek olmuştu. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Umarım denedikten sonra beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Videomu buraya kadar izleyenlerden e, ufak bir yorum, videoma destek olmak için beğeni yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Aynı zamanda yeni tariflerimi kaçırmamak için YouTube kanalıma abone olarak bildirimleri açabilirsiniz. Hemen şöyle kıvamını da göstereceğim. İçerisindeki, ben genelde meyveli keklerde yoğurt ekliyorum. E, süt yerine o çok güzel bir aroma ve lezzet veriyor. Sizlere tavsiye ederim. Bugünlük tarifimizin sonuna geldik. Yeni tariflerde tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.